Ben Okan Kısakaya, L'Oréal Tüketici Ürünleri Bölümünde Tedarik Zinciri Direktörü olarak çalışıyorum. Gelecek için L'Oréal mottosuyla sürdürülebilirlik alanında birçok projeyi hayata geçiriyoruz. Elseve ve İpek ürünlerimizi ürettiğimiz İstanbul fabrikamızda Waterloop projesi ile endüstriyel alanda kullandığımız suyu arıtıp tekrar kullanıma kazandırarak yılda on milyon litre su tasarrufu sağlamayı hedefliyoruz. Ayrıca Garnier markasıyla başlattığımız Green Beauty projesiyle iki bin yirmi beş yılına kadar tüm üretim tesislerimizde yenilenebilir enerji kullanmayı ve karbondioksit salınımını sıfıra indirmeyi planlıyoruz. Sıfır atık projesiyle de ürün yaşlarımızı yakından takip ederek ilgili ürünleri Family and Friends, bağış gibi aktivitelerle tüketicilerle buluşturuyoruz. Bu yıl yüzde kırk sekizlik bir iyileşme sağladık. Sonuç olarak gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak için gelecek için L'Oréal diyoruz ve tüm gücümüzle çalışıyoruz. Birlikte daha güzele.